Burada. Zıplayarak vursaydım bir daha abi. Oyundan çıkardım herhalde beni zıplayarak vursaydı. Onun yeri neresi biliyor musunuz? Ya çukur ya yeşilde ya. yüzde doksan dokuz evet. Burada adam bak şimdi. Bak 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 bak. Zınk. Evet, Zenith yine kalitesini konuştu-, konuşturmuş. Güzel güzel skinler eklemiş arkadaşlar. Ee, Zeus'tur, Meus'tur. Bin bir çeşit, e, skin var. I P'de hemen kameramın altında yazıyor. Ee, şu anda ekstradan canlı yayındayım. Hem YouTube hem Twitch olmak üzere eksik olmasın da şu an toplamda yüz yirmi üç kişi var. Ee, her gün canlı yayınlar yapıyorum. Oraya da sizleri bekliyorum. Zenith'in I P'si dediğim gibi kameramın altında yazıyor. Tekrardan kamera, kamera diyorum. T S ve oyun I P'lerini açıklama kısmına yazacağım. Oradan da katılıp, e, oradan katılabilirsiniz. Oyun oynadığım için sağlıklı cümleler kuramadım. E, kulaklarınızı mahvettiğim için kusura bakmayın. H G'le de bir kişi aldık. Çok güzel. Bu round güzel geçecek gibi duruyor. Rakipten de en az bir dört beş tane yaşam var. iki tane flash'ımız var. Flash'larımızı kullanıp adamları almamız lazım. beş oldu bu round içinde kill sayımız. Bu arada cross'umu sorarsanız C S G O modda Kenny'sin cross'unu kullanıyorum şu an. Ee, yine uzuna agresif yapacağım. H G'li tut alacağım orayı. Arkanız dönük gidin arkadaşlar. Çünkü flash geleceği için tepeden go mantığı düşünün. Arkanız dönün bir nebze de kör olmazsınız. Şuradan bir H G atsam bayağı bir oturan olacak buna. Aynen öyle. Kill'i çıkarttık oradan. İki flash'la içeri girmek ölüm olur mu bizim için? Güzel bir kill daha aldık. Kapının arkası kalabalık bu arada. Buradan çıkmak harbiden ölüm olur. O yüzden geri dönüyorum. Ee, Mer'de bizim iki adam var. Radardan kontrol ettim. O yüzden pite çukura atlayacağım. Ve adamların buradan gelmesini bekleyeceğim. Hadi bakalım. Kanka ama sen orada olursun. B'ye kurdular. Burada bekliyor galiba. Başka var mı? Bir tane daha var yüksek ihtimal. Yakın olabilir. yirmi saniye var. Round'u alabileceğimizi düşünmüyorum. Çok uzak. Onu da aldık. otuz yedi vurdum ona. Çık kanka. Senin t- trade'ini alayım. Güzel.
At aşağı. Ah, kaçamadım ondan. Güzel, bu round da fena değil. Bayağı bir kill aldık ama roundu kazandıramadık takımımıza. Ee, orta tutacağım bu tur. Bu arada bu bildirimler sizi rahatsız edebilir videoda olduğum için. Ee, canlı yayındayım ekstradan, e, size az önce belirttiğim gibi. O yüzden çıkıyor. Onun için de kusura bakmayın. Ee, hem de bu yayın ve video bildirisi olacak. Orta gelecek bu arada. Kaçmamız gerekiyor. Ee, lafı bir keselim hemen. Şu H G'yi atıp şuradan tutacağım. B'dekiler bizleri öldürür. Hiç kimse bakmıyor ki. Twitch adresimi de e, açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da Twitch'e gelip beni destekleyebilirsiniz. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler bir like atarsa çok ama çok mutlu olurum. E, iki yüz elli like'da, iki yüz elli like'da Gomod serimize devam edeceğiz arkadaşlar. iki yüz elli like fazla bir like değil. Veya iki yüz elli like'da arkadaşlar sizin, e, e, yorumlara yazdığınız en çok tutulan yorumu bir challenge yapalım. İşte Deagle Challenge, A W P Challenge, işte A W P ile oyun bitir. Ya da, e, sizin belirlediğiniz bir challenge olsun. Böyle challenge'lar için de bol bol yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı teker teker okuyorum zaten. E, sizin yorumlarınız benim için çok değerli derken ortada maalesef gafil avlanıyoruz. İki tarafa da double pick attılar. Onlara yetişemedik. Maalesef. Bu arada bazı, e, kardeşlerimiz, e, ya da dostlarımız skin almayı bilmiyor. Yani, e, hani Go mantıkla hiç oynamadıkları için bilmeyebilir. Onlara bir şey demiyorum. İlk etapta N'ye basıp bir giriş yapıyorsunuz. Yani kayıt oluyorsunuz daha doğrusu. Kayıt olduktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Normal, e, e-postanıza giriş yapar gibi giriş yapıyorsunuz. Burada bir nick ve şifre belirleyip ardından burada oyun oynadıkça, rakip öldükçe size para geliyor. Envanter değil, marketten skin al, kasa al gibi, e, seçenekler var. Buradan alabiliyorsunuz dostlar. E, seçenekler orada var. Şu an, e, adamlar yakınlaştığı için bakamıyorum. Yakın yok galiba çünkü H G M oturmadı kimse. Şuradaki keleşi alacağım. on mermisi var. Orta çıkmış bir tanesi. Onları bir güzel bir arkalayalım bence. Şu bir yatsın. Başka var mı acaba? altı mermimiz var. Mermimizi de kontrol ediyoruz bir yandan. B'deki adam mı öldü? Galiba B'deki adam öldü. Radarda çünkü B'de bir tane adam vardı. Hadi bakalım. H P'si azmış. Rahat bir kill oldu bizim için. Bu roundu da iki kill'le tamamlıyoruz. Yine, e, evet dostlar, son roundumu da atayım. Videoyu sonlandıracağım artık. Yine uzun bir, e, yakın tutacağım uzunu. Arkam dönük gidiyorum flashlara karşı. Flash atan evet oldu. Adam resmen kendine bomba attı. Yakın var mı yok. Çıkan olur mu acaba? Bu saatten sonra çıkan olacağını tahmin etmiyorum ama. Yiyor yiyor.
sekiz mermimize yeter. Hemen bir reload yapacağım. Merde bizim adam var. Alt tünel atladım o yüzden. Güzel. Onun keleşini bir alalım abi. Abo! Hop! Yapma be oğlum, yapma. Neyse dostlar, videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Demeden önce tekrardan I P bilgilerini ve T S bilgilerini açıklama kısmında yazacağım. Ve her gün Twitch'te canlı yayın açmaktayım. Orada bekliyorum. Like ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ya da yayınımda. Bay bay. Allah'a emanet olun.